Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyayı yok etme oyunu oynuyoruz. Dünyayı da yok etmeyebiliriz. İstediğimizi yok edelim. <laughs> Yok. Şimdi şöyle yapacağız. Bakalım. En çok kişi nerede? Bir sürü adam ölecek. Geliyorum. Baksanıza şuna ne yaptı? Bir tane bunu atalım. Kişiyi öldürdük bile. Kara delik yapalım. Oo, aşağıya bakın ölüm sayısına. Nasıl? Ha, bu hepsinden iyiymiş. Tamam, ben silahımı bulmuş gibi. Tamam, ben silahımı buldum, sıkıntı değil ya. Şuna bakın arkadaşlar. Yok etti. Şu kırmızı ışın nasıl? Ama bu tarafta hala yaşayan var. Bu arada ne yapalım biliyor musunuz? Bunu alalım. Yalnız kasar ya. Dünya yok oldu. Nasıl hala yaşıyorsunuz? Sıfır kişiyi indirmemiz lazım. Çabuk. Dünyayı komple patlatmak için çekirdeğini almalıyız. Biz de alalım. Bakın izleyin şimdi. Çekirdeğini alıyor. Dünya yok oluyor. Bakın. Bakın izleyin şimdi. İzleyin izleyin. İzleyin. Çekirdeğini aldı. Bakın dünya yok oldu. Aşağıda bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çekirdeğini aldı. Nereden almıştı? Buradan mı? Herhalde ama bilmiyorum. Dünyayı komple yok edeceğiz şimdi. Bekler misiniz? Arkadaşlar bakın. Bakın bakın bakın. Şimdi ne yapalım? Meteor.
0 milyon kişi diyor daha bir sürü kişi var o zaman. Binlerdekiler nerede? Tamam arkadaşlar. Bu kadar da. Şimdi buraya kadar daha fazla dünyayı yok etme oyunu istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın.